Selam, Gönül Gözü'ne hoş geldin. Gönül gözüyle dünya haline bakacağız hep birlikte. Bana denk geldin, benimlesin, demek ki yoldaşız, sırdaşız, belki de ruhtaşız. Sana ait bir parça rızkım var, duyman gereken bir konu var. Belki de bilinçaltında talep ettiğin, davet ettiğin, anlamaya, çözmeye çalıştığın ya da elinin tersiyle teptiğin, vazgeçtiğin fakat içten içe seni meşgul eden bir konu var diyor. Evet, hep birlikte yolumuz açık olsun diyorum ve hemen yorumlara başlamak istiyorum. Şimdi burada ben bu çalışmaya niyet ettiğimde kendini bir ana tema gösterdi. Yani bir başlık gösterdi. Ve bu istisnasız beni dinleyen tüm canlara gelsin buradan. Bir hatırlatma var aslında. O da şu konuda. Hatırlıyorsunuz uzun bir süre hani olayları farklı pencerelerden izle, bilinçaltıyla okumaya çalış, 7 kat üst bilinçle okumaya çalış, gönül gözüyle bak, sonra aklet, değil mi? Her tarafından sana bir olayı, bir duyguyu, bir insanı anlamaya çalışabilmen için sana imkanlar verdi değil mi hayat? Ve sen tabii ki analiz ede ede, derinlere dala dala, bazen kaybolarak kendini bulma çabasında belirli süreçlerden geçtin. Fakat şimdi an itibariyle öyle bir süreçtesin ki diyor ki artık olayların daha da 7 kat derinine inmene gerek yok. Yani bu ne demek oluyor? Çok pratik, yüzeysel ve baktığında hani böyle şak diye anlıyorsun ya bir durumu. İşte odur diyor. Yani daha fazla derin analize girmene gerek yok diyor. Bir taraftan da aslında kendine artık çok fazla zihin olaylarında, oyunlarında daha fazla kendi nefesini, ömrünü ve enerjini tüketmekten biraz kendini geriye alman gerekiyor. Kendini biraz alıkoyman gerekiyor. Yani mümkünse düz hesap, çok böyle pratik zekayla ve neyse odur. Hani bir söz vardır ya, görüneni görmek lazım, belki o kadardır diye. İşte o kadar. Çok fazla derin analize girme diyor. Şimdi biraz sonra bakacağız neden böyle söylüyor. Ben niyetimi aldığımda bir sayfa kendini gösterdi. İçeriğini bilmiyorum. Birlikte okuyup bakacağız. Hangi mesajı duyurmak istiyor. Ama burada ruhsal destek kartımdan 3 mesaj aldım. Yani bu beni izleyen canların kolektifin en yoğun kısmına gelsin. Birinci kartımızla başlayalım. Neden böyle diyor? Sen şu an bir olaya seyirci kalıyorsun. Yani istesen de daha farklı anlamlar yüklemeye çalışsan da kendini bir boşta hissedebilirsin. Sanki seni olay tatmin etmiyormuş gibi ya da istediğin bir sonuç elde edememişsin gibi ya da çok sıra dışı, mantık dışı bir olaymış gibi kendince çok daha farklı manalar ve anlamlar yüklemeye çalışabilirsin diyor. Tamam mı?
Ama ve lakin buna hiç gerek yok. Yeter. Yani zihin oyunlarına hiçbir şekilde gerek yok diyor. Ve birinci mesajımız yorulmadım, yanıldım. Hani bazen şu vardır ya, bir insan sana bir taş atar, sen o insanın o taşı attığını bilirsin ama üzerine konduramazsın. Yani bir türlü yakıştıramazsın. Yakıştıramadığın için de habire onu aklamak için, paklamak için, mantıklı bir açıklama getirmek için sürekli kendince bahaneler ya da sebebiyetler aramaya çalışırsın. Ve bu seni inanılmaz derecede yorar. Tamam mı? Karşıdakinin belki bundan hiç haberi yoktur. Yani dünyadan haberi yok ama sen kendi dünyanda habire onu bir yerlere oturtmak için inanılmaz çaba gösterirsin. Ve artık burada diyor ki, yani üst bilincinde olsa, kendinde olsan, aklında olsa ben artık diyor yanıldığımı fark ettim. Yani ben üstüne konduramazken ya da toz konduramazken tam da onu yapar. Tam da o kadar ya da gerçekten de bu kapasiteye sahipmiş, yapabilirmiş dediğim bir şey. Bu senin hayatındaki, sen zaten bunu izlerken hemen anlayacaksın hangi konuya hitap ediyor, hangi insana, hangi ilişkiye. Tamam mı? Yani sen aslında burada artık yanıldığını fark ediyorsun. Yanılabileceğini fark ediyorsun. Olaylar çok düz pratik zekayla baktığında insanoğlu her şeyi yapabilir. Her şey insanoğlu içindir. Ya bu şu an için geçerli bir mesaj, unutmayın canlar. Ama bunu duyman gerekiyor. Yanıldığını da bir kabul et. Yani belki sen kendin de bir yerlerde göz ardı ettin. Belki kendin de bir yerlerde bir hata yaptın. Yanıldın yani. Kendi algında yanılabilirsin. Kendi düşüncende yanılabilirsin. Kendi fikrinde yanılabilirsin. Tamam mı? Yani hem kendi açından düşün, yorumla, hem de niyet ettiğin insan açısından düşün. Bu bir. İkinci mesajımız, verdiğim değeri görmeyince gördüğüm değeri verdim. Yani şimdi bu değer algısı herkesin kendi penceresinde çok farklı anlaşılabilir, değil mi? Benim için değerli olan senin için değerli olmayabilir. Ya da senin değer verdiğin, gerçekten önemsediğin konular, duygular, düşünceler başka bir insan için o kadar değerli, kıymetli olmayabilir. Dolayısıyla iki insan aynı algı, aynı duygu, aynı deneyim ve çıkış noktasıyla yola çıkmadığı zaman beklentileri karşılanmayabilir. Yani senin de bir beklentin vardır ve o beklentin karşılanmamıştır. Ya seninle aynı fikirde olmadığı için, ya senin gibi düşünmediği için ya da senin gibi hissetmediği için.
Ve o yüzden de burada sen muhtemelen artık gördüğüm değeri, hani kendimce benim kendi algımla verdiğim değeri karşılığını alamayınca ben de gördüğüm kadarını geri verdim diyorsun. Ya da gerçekten karşındaki insan da öyle. Yani kendini geriye çekiyorsa, daha fazla açıklamalarla yorulmuyorsa, daha fazla derine inip de ben bunu niye yaşadım, neden yaşadım, nasıl olur da ben bunu hani yaşamadan burayı ben nasıl geçebilirdim, analizlere girmeden düz hesap. Şimdi tabii ki burada şunu da düşünmen lazım. Her şey karşılıklı mı gerçekten? Yani yaptığın şeyler hani ticari amaçlı mı? Yani sen bunun karşılığını bekleyerek mi yaptın gerçekten? Belki de senin böyle düşünmen, bu algıda olman karşı insanın hiç hatırında bile değildir. Yani hem yanlış anlaşma olabilir, hem değer algısı çok farklı olabilir. Daha da önemlisi duygular, düşünceler ve hissiyatlar çok bambaşka olabilir. Ama ve lakin artık yeter diyor ya sen ya karşındaki insan. Ben değer verdim, ben karşılığını alamadım. Bu kadar gördüysem, iki gördüysem iki geri veriyorum diyor. Peki, üçüncü kitlemizde hatasız insan yok, bize mahcubiyet lazım diyor. Bu da çok güzel. Aslında hem bunu yaşayan fakat bunu yaşadıktan sonra böyle bir algıyla hareket etmeye çalışan bir can var. Yani aslında hepimiz hata yapabiliriz. Hepimiz yanlış anlayabiliriz, değil mi? Hepimiz belki konuşarak bir şeyleri telafi edebiliriz. Ama bir insan hata yaptığında bir mahcubiyet gerekir. Yani yaptığı hatanın farkında olan bir insan, hani olgun bir insansa ya dürüst bir insansa, evet ben bunu yaptım, hani içine batan bir tip olur değil mi? Bir yapıya sahip olur ya da üzülür ya da der ki evet ben gerçekten mahcup oldum sana karşı. Hani keşke öyle olmasaydı der. Yani aslında belirli bir kitle, burada bir grup var beni izleyen canlar arasında. Hatasının farkında, karşıdaki insanın hatasının da farkında ama mahcubiyet yok. Tabii şimdi ben hep diyorum, hep diyorum, karşıdaki insan senin aynalaman olabilir, yansıman olabilir.
Das ist der Vorteil.
Sende aşırı olan onda hiç olmayabilir ya da onda olmayan sende fazlasıyla olabilir.
Du hast deine Fünfer damals. Der Helm ist weggeflogen.
Ama iki insan bununla sınanıyorsa mutlaka burada ortak bir konu, ortak bir alan vardır.
Nein, natürlich nicht. War ja Scherz.
Sen önce aynayı kendine tut, kendinle yorumla, sonra burada niyetini aldığın, sorguladığın insan, konu, duygu, düşünce hakkında yorumla. Her zaman geniş çaplı düşünmek, bereketli düşünmekte fayda vardır. Daha çözüm odaklı yaklaşmış olursun diyor.
Evet, şimdi bakalım burada genel anlamda bu buraya kadar anlattığım tüm konularla alakalı bir öneri var mı? Beni izleyen can, sana bir öneri gelsin, tamam mı? Tam da bu dediğim bir konu, duygu, sorguladığım bir şey ya da çok net bir soru aklından geçiyorsa o konuyla alakalı bir öneri alalım dedim. Elimden fırladı kartlar. Şunu bir alalım bakalım. Öneri nedir? Bak burada diyor ki biraz sabırlı ol diyor. Yani bazen hani bir toz duman ortadan bir şöyle bir kalksın. Ondan sonra it izi mi, at izi mi hani daha net seçebilirsin diyor. Bir bekle bakalım. Yani ortada bir kargaşa var ve er ya da geç burada olay anlaşılacak. Er ya da geç olay zaten olması gereken yere varacak ve sen gerçekten eğer olayı çözemiyorsan ve diyorsan ki evet ben aslında hepsini hissediyorum, aslında çözmek de istiyorum, çözemiyorum diyorsan biraz bekle diyor. Biraz izle ve en önemlisi gerçekten bedenin, ruhun, kalbin iyi niyetle hareket etmeye çalışsın. Yani sen bir sonucu izlerken, beklerken sakin, böyle kalbinden temiz duygular, düşünceler geçirerek olayı izle diyor. Çünkü hani senin duruşun, senin yaydığın enerji, senin niyetin ve sabrın ve iman ettiğin tabii ki olayı etkileyecek ve son görüntü ya da sonuç ya da final görüntüyü daha yani yaşanır bir hale getirecek. Sensin buradaki etken, sensin buradaki faktör diyor. Peki uyarı kısmı var mı burada? Neyi belki de gözden geçirmen gerekecek ya da neyi yapmazsan daha iyi olacak dedim. Kucağıma düştü, ters düştü. Bak adalet kartı ters düştü. Şimdi bak burada çok fazla iyiyi, kötüyü, haklıyı, haksızı ya da ben haklıyım ve ben haklı olduğum için hak yerini bulması lazım diye diretme diyor. Çünkü bazen ilk etapta haksızlık gibi görünen aslında ta kendisidir. Hakkın tecelli etmesidir. Yani asıl hakkın ve işleyişin yerini bulmasıdır. Anlatabiliyor muyum? Sen ama dünya gözüyle hani şöyle bazı tipler vardır ya, karakterler. Kendini hep haklı görür ya da kendini sürekli ben haktan yanayım deyip de dünya boyutunda sadece ve sadece kendi doğru bildiğini uygulamak ister. Kendi fikrini karşıdaki insana diretmek ister. Ya da kendi aşırı mesela eril enerjisi çok yüksek olanlar kendi hükmetmek ister. Kendi tahtından inmez. Tamam mı? Ve kendi aklı ve zihni belirli bir şekilde bir olayı yorumluyorsa burnundan kıl aldırmaz. Hiçbir şekilde.
Ve inattır yani. İnattır, tepki gösterir, duvar örer ya da çok şiddetli bir şekilde sürekli böyle kavgacı bir şekilde yaklaşır olaylara. Zıt davranır. Ve sen eğer öyle bir duruş sergiliyorsan ve kendi çapında, belki kendi gözlüğünden hakkı ve haklıyı birbirinden ayırt etmeye çalışıyorsan en azından bu konuda bunu yapma diyor. Yani burada doğru değil diyor. Gereksiz diyor. Çünkü sen her zaman kendi dünyandan izlediğinde büyük tabloyu göremeyebilirsin. Belki de konu burada zaten kimin haklı ve haksız olması değildir. Sadece şuradaki detaydaki algıların, yaklaşım tarzının taşların yerine oturmasıdır. Belki de sana şu an hayat tam da bunun için bunu yaşatıyor. Yani tam da buradaki tavırı, buradaki yaklaşım ve bakış açını daha ılımlı, daha yapıcı, daha net bir şekilde savunabilmen için, daha net bir duruş sergileyebilmen için belki de bunu sana yaşatıyor. Başka hiçbir şey yüzünden değil yani bu olay. Anlatabiliyor muyum? Sen belki de işte o yüzden burada ilk mesajı verdi. Çok derin analizler yapıyorsun. Çok farklı bir sonuç bekliyorsun. Ya da sence çok net biliyorsun neden olduğunu. Ama halbuki onu bilmen ya da burada sonuç odaklı davranman konu değil. Konu bu süreçte hangi adımlarla, hangi algıyla ve hangi duruşla ve enerjiyle adım adım ilerliyorsun. Yani olay bu. Başka hiçbir şey değil diyor. Evet, şimdi gelelim kitabımızın sayfasındaki mesajına. Burada benimle olan canlar, niyet ettiysen şayet, bilmek istiyorsan, duymak istiyorsan bu kapanış mesajımız olsun. Ben de bilmiyorum, birlikte okuyacağız. Bakalım bu konuyla uzaktan yakından ne kadar bir ilgisi var. Neyi aktarmak istiyor? Evet, hazırsan başlayalım. Büyük bir illüzyonun içindeyiz. Bir odayı dağıtmadan toparlayamazsınız. Hayatınızı değiştirmemenizin nedeni kurmuş olduğunuz düzendir. Hakikat benim için çok önemli. Uykuda gelip uykuda gitmek büyük bir ziyandır. Fakat hakikati bulmanız da kolay değil. Çünkü üstünüzde örtü var. Bu örtüyü siz koymadınız. Kim mi koydu? Anlatayım. Mesela çiftçi olduğunuzu düşünün. Güzel bir çiftliğiniz var. Tavuklarınız, büyükbaş hayvanlarınız var. Bu hayvanların her birinin insanlar gibi aklı olduğunu düşünün. İneğiniz yanınıza gelip kusura bakma benim sosyal haklarım var, etimden yararlanamazsın. Bir tek sütümden yararlanabilirsin. O da cumartesi pazar hariç diyor. Sonra tavuğunuz size gelip ben de AB vatandaşıyım, benim de haklarım var, yumurtamdan şu şartlarla yararlanabilirsin diyerek hakkını arıyor. Gördüğünüz gibi besin zinciriniz akıllandığında artık onlardan faydalanamazsınız. Demek ki aklı olan besin zinciri bir başkasına yem olmaz.
Bizler de bir nevi besin zinciriyiz. Dünyayı yöneten büyük bir sistem var. Biz dünyaya gelmeden önce kurulmuş bir sistem. Bu sistemi kimin yönettiğini bulamazsınız. Nasıl sonlandıracağınızı da. Sistem insanların akıllanmasını, soru sormasını, bilinçli ve farkındalıklı olmasını istemez. Bu sisteme negatif varlıklar da yardım ederek insanların her zaman korku frekansında kalmaları sağlanıyor. Korku negatif varlıkları ve sistemi besler. Savaşlar, terörizm, ekonomik krizlerle insanlara sanal bir gelecek korkusu ve endişe yükleniyor. Korkularınız sizi beş duyunuza hapseder ve hakikate ulaşamazsınız. Bunlar bir illüzyon. En büyük illüzyon ise daha iyisinin olduğunu düşünüp elimizdekilerden soğumamız ve sürekli yenilerini satın almaya odaklanmamız. Rekabet, hırs, ticari hedefler, lüks yaşamlar sürekli bilinçaltımıza empoze edilerek özenlendiriliyor. Farkında olmadan bir yarışa ve rekabete sürükleniyoruz. Telefonumuz, kıyafetimiz, arabamız, işimiz, imkanlarımız ihtiyacımıza yönelik değil, başkalarındakinden daha iyisi olmasına yönelik. Bize hakikat dışında birçok masal uyduruluyor. Ne düşünmemiz gerektiği zihinlerimize planlı bir şekilde sokuluyor. Biz de yaşamamız gereken hakikati yaşayamadan sistemi enerjimizle destekleyerek yok olup gidiyoruz. Ziyanda bir yaşam. İnsanoğlunun birçok konuda uykuda olması gerekiyor ki tüketmeye devam etsin. Satın almaya ve satın aldığından usanmaya devam etsin. Sistemi desteklesin. Paranızla ve emeğinizle size sürekli tatmin olma duygusu satılır ama kısa süreli bir tatmin. Satışın devam etmesi için sizin de tüketime devam etmeniz gerekir. Bu nedenle her yıl her ürünün modeli yenilenir. Her dönem moda yaratılır. Numaralarla yönlendirilirsiniz. Onlardaki model 5 ise sizdekinin 6 olması özendirilir. Bir süre kendinizi önde hissedersiniz. Aldığın arabanın düğmelerinin tamamını kullanabiliyor musun? Ya da çamaşır makinesindeki veya cep telefondaki bütün düğmeleri, bütün fonksiyonları biliyor musun? Diye soruyorum bazen insanlara. Üniversitede endüstri ürünleri tasarımı bölümünü okurken çok değerli hocalarımız bize her zaman şunu söylerdi. Kullanmayacağınız bir düğmeye para vermeyin. Muazzam bir cümle değil mi? Kullanmayacağınız bir düğmeye para vermeyin. Biz her şeyin hep düğmesi fazla olsun istiyoruz. Oysa birçok düğmeyi hiç kullanmıyoruz. Hatta ne işe yaradığını bile bilmiyoruz. Bize sahip olduğumuz emanetlerimize şükretmeyi unutturmaya çalışıyorlar. Kim olduklarını ve amaçlarını bulmaya çalışmadan önce siz şükretmeyi yeniden hatırlamayı seçin.
Evet. Geldik bu çalışmanın da sonuna. İnşallah sende çok büyük açılımlara vesile olur. Gönlüne ulaşır. Gönül gözüyle tekrar dünya haline okumana vesile olur. Bir sonraki çekime kadar en güzeline emanetsin. Kalbini temiz tut. Çünkü kalbin kaderin. Görüşmek üzere.